Ben bir sigara içeyim.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Dikkat!
Sesleri salıyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya
Bak orospu evladına bak.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
seksen seksen ne seksen önünde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Şahin uçtu. Kör oldu. Dolduruyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Mevta.
Bir düşman kaldı.
Sol sol vur oğlum.
Dolduruyorum.
Helal. Phoenix gördün mü? Amına koyayım.
Bence de gelir de ne bileyim.
Abi gelir ya.
Abi var ha. İnanılmaz. Ejder P K abi.
Spike yerleştirildi.
Bomba!
Mid B var.
E giriyor B B B B
B giriyor, mid de var.
Bomba dostum yolda.
Ananı sikeyim oğlum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Bırak bak.
Bak sikeceğim ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal oğlum.
İşimiz
Beyler kusura bakmayın. Nvidia pişmanlıktır.
Bak.
Aldığım günün amına koyayım.
O para.
Mıhladım. Bomba!
Ananı sikeyim.
Spike B'de düştü.
Çanta yolda.
Oğlum adam önünüzde amına.
Yük kalmadı.
Ver yaptık galiba bir şeyler.
Lan Sky.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Götüne mukayyet ol.
Sağ ol biraz.
Beni kaldırsan seç.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Gittim mi sandınız?
Hiçbir ölmedi lan. Canları yok her.
Tamam.
Hop yukarı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Gördün mü operasyonu?
O P var, O P var, O P var.
Spike B'de
İki O P var, iki O P var. Hiç koş.
Ne gerekiyor?
Silah var.
Spike A'da düştü.
Biri gitti.
Solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Vuramaz ki bu.
Spike yerleştirildi.
Hay sar sar.
Son on saniye.
Helal, Oğlum
Ben kaptım. Çanta yolda.
Ananı satayım. Erkaysio.
Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Güm. Bomba dostum yolda.
Sıkıyorsa durun yerine.
Çanta yolda.
Hızlanayım biraz.
Ayakta kalan son.
Oo, ben A'ya gidiyorum.
İnanılmaz A var ha.
Ananı sikeyim ya, burada niye O P bekliyorsun? Orospu çocuğu.
İndi.
Mal amına koyayım bu ya. Şu an sen
Çanta yolda.
Ayakta kalan
Duvara atayım.
Yakar.
Ne kör ettin oğlum.
Yukarı.
Bomba!
Gözlere dikkat.
Bariyer.
Dolduruyorum.
Bu ne amına Sage?
Saat var da işte.
Şifacıları gitti. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Başka? Çanta yolda. Çanta yolda.
Bak bak bak. Herkes gördü değil mi?
İkisi de A'dan geliyor, B'den geliyor.
Bir düşman kaldı.
Kabus bitti. Silah var. Bomba!
Yukarı.
Sesleri salıyorum.
Bomba dostum yolda.
Geçerken direksiyonla
O nasıl duvar amına?
Ah, kızdım ama.
Yat oluş.
Dikkat.
Spike A'da düştü.
Oha amına koyayım ya.
Long'da long'da.
Bunda.
Çekilin yolumdan.
Adam burada.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Ben bir sigara içeyim.
Bomba.
Bomba dostum yolda.
Dikkat.
Sesleri salıyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya
Bak orospu evladına bak.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
seksen seksen ne seksen önünde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Bu sonuncusuydu.
Helal lan.
Eyvallah.
Gördün mü oyun adamın anasını siker anasını.
otuz vuracağım dedi yaptı.
Dökeceğiz o kadar. Bomba!
Abi reis.
Bomba dostum yolda.
Yakar.
Birkaç ulti atsana.
Gizlice bakmak yok.
Abi hepsi hepsi
Spike A'da düştü.
Dön dönebiliyorsun.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Bay bay. Yük kalmadı. Bariyer kuruldu. Dolduruyorum. Çanta yolda.
Önde önde önde.
Çanta yolda. Spike yerinde.
İzler kaçıyor.
Klo o ne yaptı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal lan.
Hala buradayım amigo.
Senin için baby.
Burada kal.
Evet. Oğlum var iki yaşında.
Pardon.
Ellerinden öper.
Pardon aga.
Ara ve Spike bende.
Ee?
Bomba!
Birini buldum. Üçte üç.
Gel oğlum gel burası tek tek gel gel gel.
Hepsi burada amına koyayım. Odin hepsi Odin Ares falan. Çık çık çık.
Dön artık.
Sage senin girmen lazım A'ya. Sage koşarak girmen lazım.
Dön artık. Dön artık da. A'dayım ben. Hala dönmüyor. Hala dön. Koşmam lazım.
Ya bu ne amına koyayım orospu çocuğu. Tejo'yla Tejo'nun canı yok.
Mı lan ha?
Dön lan.
Oğlum onun canı yok lan, yüz yirmi yedi amına koyayım.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Lan uğraşma.
Öldürdü.
Çanta yolda.
O enayi middeydi.
Geliyor geliyor, Raze'in önüne geliyor.
Orada. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Ya dostum sıkıntı bir elemanız diyorum ben ya. Evet evet şu an videodayım zaten.
Aynen aynen.
Bomba!
E, dördün biri gitti benim.
Dolduruyorum. Bomba!
Koş koş koş.
Aradan nasıl ayıkladım kili.
Bomba dostum yolda.
Ben
Çekilin yolumdan.
Vallahi
Çanta yolda. Jeti indirdim. Ciao. Bomba!
ama
var onda var.
Bir düşman kaldı.
öyle mi adam yirmi yedi oldum.
Amına.
Ölek mi ne bak amına koyayım.
Orada.
Tertemiz.
G G.
Yani
Saldıranlar kazandı.
Ha, sen bir kızsan ben fena.